Arkadaşlar. Bugün sizlerle iki konu hakkında konuşmak istiyorum. İlk konumuz hemen geçelim. Hemen ilk konumuz İngilizce. Motor geçti ya. Neyse. İlk konumuz arkadaşlar İngilizce. İngilizce ben hala öğreniyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Abi İngilizce çok kolay bir dil aslında ya. Sadece kelime ezberlemek zor biraz. Kelime. Ezberleyeceksin artık maalesef. Öğrenemiyorsun. Tabii öğrenmen için artık yaşaman gerek İngilizce. Yani her şey İngilizce olacak. Bu tabelalar, işte konuşmalar, kişiler, her şey İngilizce olacak mesela. Onun için ne yaparsınız? Yurt dışına çıkarsınız, Amerika'ya gidersiniz falan. İşte her gencin öyle bir hayali vardır. Umarım isteyenler gerçekleştirebilir ya. Neyse, ona geçelim. Abi İngilizce öğrenmek için ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Güzel bir yöntem buldum. Günde abi, günde, günde demeyeyim, haftada abi en az 20-30 tane ezberleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Abi bir kağıt alın. Girin İngilizce en çok kelime, en çok kelime diyorum. En çok konuşulan, en çok bilinen 50, 100, 500 kelime yazın. Tamam, yeterli bir 100. 500 kelime yazın arkadaşlar. Hiç bilmiyorsanız 50-100'den başlayabilirsiniz ama ya kamyon geçiyor gene ya. Neyse. Hiç bilmiyorsanız 50-100, biliyorsanız orta bir şekilde. Zaten çok biliyorsanız hiç gerek yok. Konuşabiliyorsunuzdur. Orta bir şekilde biliyorsanız arkadaşlar 500 yazın. Oradan çıkacaktır bayağı bir kelime bilmediğiniz. Onlar arkadaşlar 5-6 bir garip garip sesler geliyor neyse. 5-6 tanesini kağıda yazın abi. Masanızın birine yapıştırın onu. İlk gün hiç bakmayın abi yüzüne. Bakabilirsiniz ama hiç bakmayın abi. Hiç bakmayın yüzüne. Terbiyesiz. Alın abi ikinci kağıdı yarın. Onunla yapıştır yanına. İlk gün ona bakabilirsin. Asın ona biraz. Onunla işte sohbet edin, bakın falan. Üçüncü gün diğer kağıdı yapıştırdın mı hop ilkini ezberlemiş olacaksın. İkincisine bakmaya başlayacaksın. Hani anladın mı? Flört işleri gibi biraz. <laughs> Neyse, sapıttım ben de. Böyle abi ben başladım yapmaya ilk gün. Şu an bundan sonra ikinci kağıdımı yazmaya başlayacağım. Bu bilinen bir taktik aslında. Ben gene söylemek istedim. Ben de yaptığım için. Siz deneyebilirsiniz. Oluyor mu? Oluyorsa yorumlar yazabilirsiniz. Ben verim aldım ilk yaptığımda. Tabii şu an ikinci yapışım, ilk yaptığımda bırakmıştım. Bayağı bıraktım yani. İlk birkaç gün yaptım sonra bıraktım. İşe yaradı mı? Yaradı gerçekten, birkaç kelime ezberledim. Ama önemli olan bu kelime ezberlemek değil tabii, kullanmak mesela. Evde gelin duvar karşısına abi deyin ki işte kelimelere bakarak abi cümle kurun. Mesela orada atıyorum İşte ne yazıyordur? Mesela hiç bilmiyorsanız mesela hello. Geçin abi duvara, deyin ki hello, hello, hello. İşte cümle yazın oraya. My name is Emirhan. Hello, my name is Emirhan. Bunu okuyun abi duvara karşı. Böyle böyle arkadaşlar kelimeleri kullanarak ezberlemek daha mantıklı oluyor. Çünkü cümleye döktüğünüzde onun bir anlamı oluyor. Mesela bir kelime 3 anlam var. İşte atıyorum biri hukukta kullanılıyor, işte biri atıyorum futbolda kullanılıyor, biri de işte evde kullanıyorsunuz normal günlük yaşantınızda. İşte bunları ayırmak için cümleye dökebilirsiniz. Tamam, İngilizce bırakalım. İkinci konumuz, evet, sevdiğim ve konuşmak istediğim ülkenin gidişatı abi. Ülkenin gidişatı ne durumda? Aslında pandemi var. Ekonomi kötü. Adalet desen bilmiyorum var mı? Eğitim sistemi, önceki podcast'imde konuşmuştum. Yani ülkenin geleceği, ülkenin gençleri, gelecek hakkında neler yapabilirler? Abi şöyle diyeyim. Ülkenin geleceği şu abi. Doları düşürürsek abi, şu vergiler falan düşecek ya. Vergiler düşer mi bilmiyorum aslında da. Düşerse gerçekten çok iyi olur. Hani biliyorum ülkenin kazancı az, o yüzden vergiler de çok fazla şey, çok demeyeyim de toplamaya çalışıyorlar işte, gene ayakta durdurmasını çalışıyorlar falan. Durmasını çalışıyorlar. Durmasını değil, durmasını çalışıyorlar. İşte bir şeyler yapıyorlar falan. Böyle vergilerle ülkeyi küçük de olsa geçindirmeye çalışıyoruz artık. Bu arada size küçük bir bilgi vereceğim. Ben en son sinemaya 2016'da gitmiştim. Bayağı uzun bir süre oldu. Abi ne olmuş biliyor musunuz artık? Sinemaya bakın, inanamayacaksınız. Sinema biletine abi ne vergisi ekleniyor biliyor musunuz? Eğlenme vergisi. Yanlış duymadım. Eğlenme vergisi ya. Hani eğleniyorsun, onun bile vergisi var ya. <laughs> Acaba şey var mı? Üzüntü vergisi, ağlama vergisi, şaşırma vergisi falan. <laughs> Hani ilk duyduğumda ben de çok şaşırdım dedim. Ciddi misin ya hani? Ha, şaka falan mı falan. Hani anladınız siz. Bayağı şaşırdım hani. Artık nefes almaktan da vergi alacağız falan. Ha, vergi verecekler artık. Vergi vereceğiz.
Evet arkadaşlar, ülkenin gidişatı dolar düşerse, bazı şeyler değişirse <clears throat> anladınız. Bazı şeylerin değişmesi gerekiyor artık. Ülkenin geleceği için bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Bu kişiler, bu şeyler ülkeyi artık çıkmaz bir duruma sokabilir. Ben bundan korkuyorum mesela. Hani ben bir genç olarak abi yaşamak istiyorum abi ya. Alayım böyle abi. Altımı arabamı alayım, evimi alayım abi, yaşayayım, oyunumu oynayayım, tatilime gideyim, eşimle gezeyim, tozayım. Gene ben doyayım abi, yeter ya. Yeter ya. Yeter be dedim az önce, değil mi? <laughs> Neyse, neyse. Evet. Abi ülkenin gidişatı benim için böyle. Çıkmaz bir durumda ya yani hani adaletin ucunu tutsan belli bir yer yok. Eğitim öyle. Ekonomi artık dediğim gibi vergilerle ayakta kalmaya çalışıyor ülke. Artık hani ülkenin şöyle bir şeye ihtiyacı yok. Üretmeye de ihtiyacı yok. Çünkü dışarıdan alıyor. Adam üstüne vergisini koyuyor. Zaten aldığı kadar vergi verdiği için hani aldığı kadar vergisini üstüne koyduğu için devletin çok bir şey üretmesi gerek kalmıyor. Tabii çok kötü bir şekil bu yani. Çok kötü bir yönetim şekli. Ama benim bildiğim kadarıyla böyle arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Belki farklıdır. Ben böyle duydum. Tabii diyeceksin araştır falan. Ya hiç uğraşamam ya. Yani bir sürü kaynak var. Hepsi değişik şeyler söylüyorlar. Artık. Kime inanalım? A Haber'e mi inanalım? ATV'ye mi inanalım? Fox'a mı inanalım? Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Hani bu eskiden vakalar şeyde böyle 2000 3000'de en fazla. Bir anda böyle 30 bine falan çıktı. Bunun nedeni bilen var mı ya? Ben merak ediyorum. Babam bana şey demişti hani Avrupa yok ne Dünya Sağlık Örgütü vaka sayısına göre para vereceği için biz vakaları arttırmışız. Öyle bir olay var mı gerçekten ya? Varsa yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.